Evet, herkese merhaba. Dur. Tekrardan part 2 gelir mi demiştim en son galiba. Ve part 2 geldi. Bakın. Sakin olursanız her şey hallolur. Gördüğünüz gibi. Sakinim. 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 Gördüğünüz gibi her şey güzel. Ona çok takıldım. Öldürmek için çok takıldım. O aşağıdaki kahverengili kaplumbağa mıdır nedir? O ne yapıyor? Zıplayamadım ama ben bastım. Açıl açıl. Basıyorum, basmıyor. O bak. Okey. Ya hayır. Gel. Heh. Okey. Sen de bir çekil ya. Şunları eklemeseydik. O zaman da çok kolay olurdu. Doğru yapmışlar. Ama hala nasıl yapacağım anlamadım. Hey, onu kaplumbağayı şuraya ittirecek. Ne oldu ya? Söylerken. Ne olur bak git ha. Büyümem mi gerekiyordu yoksa atlayabiliyor muydum? Ben daha birinci bölümü geçemedim. Bu nasıl oyun? Eskiden olanlar tabi bilir. Eskiden bunu oynayanlar bilir. Bu şöyle olacaktı, bu böyle olacaktı. Her şeyini bilirler. Prosu olmuşlardır ama ben de ay, saf nereye atıyor? Hadi aha. Al ne olur. Heh. Okey. Okey. Her seferinde şunları ölüyorum. Olur. Paraya ihtiyacım yok. Vardır belki. Hiçbirini öldürmeden düzgünce geçeceğim. Hiçbir şey almadan geçeceğim. O zaman şey aman.
Of. Kaldım ben burada. Of. Bunu nasıl oynuyordular acaba? Eskiden olanlar nasıl oynuyordu? Ben ne tarafa gidersem ters tarafına çıkıyor. Okey. Güzel, en azından buraya kadar geldik. Daha hiç gidemiyordum. Bak sen gel. Okey. Şimdi ittireceğim seni. Okey, aldım. Gel işte bu. Al şunu. Değme. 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 Değmesin yağlı boya. Ay. Okey. Bu üçüncüyü nasıl alacağım bilmiyorum. Al şunu. Bir daha al. Puan kazandırdı. İlk defa geldim. Galiba buraya kadar. Hayır. Okey. Buraya kadar geldim. Evet, şurada eğlenmiştim. Onu hatırlıyorum. Ne? İnebiliyor muyum oradan? Buradan iniyorduk. İnemiyorum. Okey. Ne oluyor? Bu ne? You got a card. Okey. İngilizce. <laughs> İyi ya. En azından birinci bölümü geçtik. Şarkı güzelmiş. Ama siz duymuyorsunuz. Bu ne? Yine hayır. O şeyden geliyormuş. Ama ne? Hiç anlamış değilim. Ama şarkı siz duymuyorsunuz. <laughs> Bak ay. Ölüyordum. Gel ama. Hayır. Nasıl kıracağım şimdi? Mario'nun M'si. Siz duymuyorsunuz. Niye duymuyorsunuz? Bir dahakini açacağım. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Hep orada takılıyorum.
Hep orada takılıyorum. Ne yapacağım şimdi? Aldım. Dur. Ver şunu. Okey, çıktım. Onu boş ver. Geldim. Okey. Hayır. Hayır, seni istemiyorum, git. Valla. Git, seni de sevmiyorum. Ay. Hiçbirini sevmiyorum. Bu ne be? Bu ne? Ne oluyor? Bu ne olduğunu hala anlayamadım. O sesli şeyler neydi? Bloklar. Ses tonunda bloklar vardı ama. Arkadaşlar ben burada bitireyim yine. Part 3 gelir inşallah. Yani benim böyle kolsuzluğumla inşallah gelir. Ve